Saatler yirmi bir otuzu gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş altmış adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezinde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen altı şanslı numaradan altısını da bilmeniz gerekiyor. beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de Süper Loto çekilişi heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Bu büyük heyecanda bu akşam büyük ikramiye on dört milyon dokuz yüz seksen iki bin altı yüz seksen altı T L. Saatler yirmi bir otuz iki. Bakalım bu akşam Süper Loto çekilişi heyecanında kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Makinemiz el değmeden hava akımıyla topları karıştırmaya başladı. kırk dört makinemiz tarafından sizler için belirlenen ilk şanslı numara oluyor. kırk ikinci şanslı numara. Saatler yirmi bir otuz dört. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Süper Loto çekilişinde heyecan artıyor. Sırada üçüncü şanslı numara var. kırk beş. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numaradan önce bu önemli hatırlatmayı sizlerle paylaşmış olalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün büyük heyecanlarımıza eşlik edin istiyoruz. Ve dördüncü şanslı numara yirmi dört. Bir önemli hatırlatmamız daha var. Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. yirmi yedi, beşinci şanslı numara. Sırada altıncı yani son şanslı numara var. Bu akşam için bu büyük heyecanda makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Ve makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara kırk bir. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz altmış toptan altı şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım.
yirmi dört, yirmi yedi, kırk, kırk bir, kırk dört, kırk beş. Makinemizin belirlediği altı şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye on dört milyon dokuz yüz seksen iki bin altı yüz seksen altı T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmiyi gösterdiğinde on numara, yirmi bir otuzda da çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanları da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Hep söylüyoruz. sisal sans nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanız gerekiyor. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.